Yayın konumuz var. Doktor Mehmet Savran, Nevşehir AK Parti Belediye Başkanı, aynı zamanda da belediye başkanıydı. Başkanım kolaylıklar diliyorum. Seçim çalışmaları, atmosfer yoğun tempoda devam ediyor. Kar yağışı da var, neler söyleriz?
Hoş geldiniz şehrimize. Ee, yoğun çalışma, yoğun tempo hep vardı. Tabii seçimde biraz daha artıyor bu. Üç yıldır e, şehrimize birçok e, güzellik kazandırdık. Özellikle altyapı anlamında e, şehrin eski altyapısının yüzde yirmi iki buçuğunu değiştirdik. Yıllık su arızamız yedi yüzdü, yüz elliye düşürdük. Kayıp kaçağımız yüzde elli beşti, yüzde kırka düşürdük. Yine kırk beş kilometrenin üzerinde Nevşehir yüz yirmi iki bin nüfuslu bir e, il. kırk beş kilometrenin üzerinde sıcak asfalt yaptık. Bu sıcak asfaltın yapmadan önce tamamen hem içme suyu hattı, yağmur suyu drenajları, kanalizasyonlarını değiştirdik. Şehrimizin yeşil alan miktarını çok artırdık. iki yüz kırk sekiz bin metrekare yeşil alan kazandırdık Nevşehir'e. Bir millet bahçemiz yapılıyor, yüz otuz sekiz bin metrekare. Yani Nisan-Mayıs aylarında o da hizmete girerse toplamda çok büyük miktarlarda yeşil alana kavuşacağız. Biz üç yılda millet bahçesini beklemeden iki millet bahçesi kazandırdık Nevşehir'imize.
Başkanım, yeni dönemde çok önemli projeleriniz var. Kale, kale diye tabir edilen herhalde bir.
Evet. Kale çevresi, evet, dünyanın en büyük yamaç yerleşkesi. Kale çevresinde Kayaşehir diye tabir edilen yer. Orada bir turizm alanı oluşturmak istiyoruz. iki bin on dörtte bir kentsel dönüşüm projesiyle tesadüfen ortaya çıkarılmış bir e, yamaç yerleşkesi. iki bin on sekizde e, turizme açılması planlandı. Ancak o günden bugüne e, koruma amaçlı imar planı onaylanması gerekiyordu. E, imar planı yapıldı, askıya çıktı, itirazlar oldu, mahkemelik oldu. Velhasıl bu zamana kadar daha yeni onaylandı. Bunun onaylanmasıyla birlikte oraya konaklama e, tesisleri, e, restoranlar, e, küçük sokaklar e, yaparak bir turizm canlılığı getirmek istiyoruz. Ayrıca kültür, fuar ve kongre merkezi yaparak şehrimize, Nevşehir merkezde fuar, kongre ve toplantıların yapılmasını sağlayarak, Kapadokya olmamızın da avantajıyla daha fazla toplantı yapılmasını sağlayarak turizmi canlandırmayı istiyoruz. İlçelerimizde ve beldelerimizde turizm canlı, ancak merkezimizde biraz geri.
Peki başkanım, gerçekten çok önemli projeler. Son olarak Nevşehirlere ne söylemek istersiniz?
Nevşehir'in önemli üç tane sorunu var. Yıllardır konuşulan çevre yolu meselesi, şehir içi trafik yoğunluğu ve şehrin hastane bölgesine doğru olan trafik yoğunluğu. Bunları çözüyoruz inşallah. iki bin yirmi dördün yatırım programına alındı çevre yolu. Bizim de iki tane alternatif yol projemiz var. Bir tanesi itfaiyenin oradan hastaneye kadar, diğeri de Uçhisar tarafından yine yeni öğretmen evine kadar.
Kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm var yıllardır bir türlü anlaşılamayan.
Bu sorunları çözüyoruz.
Metrekare usulü anlaşma yöntemi geliştirdik. Yıllardır anlaşılamayan mevzuyu dört ayda anlaştık. İnşallah onu da hızla devam ettireceğiz. Ee, yeni sanayi projemiz var. Onunla ilgili çok ciddi adımlar attık. Şu anda uygulama projesi çiziliyor. En önemlisi, az önce içme suyundan bahsettim. bir milyar liralık bir yatırım var. D S İ aracılığıyla otuz yıl vadeli ve faizsiz ödeyeceğiz Türk lirası. Kayıp kaçağımızı yüzde elli beşte devralmıştık. Suyu yüzde kırka düşürüyoruz. Düşürdük. Bu projeyle yüzde on beşe düşüreceğiz. GES projelerimizle ve elektrik enerjisi sarfiyatını azaltarak da birkaç yıl içinde Nevşehir Belediyesi elektriğe para ödemez hale gelecek. Bu tasarrufları da halkımızın hizmeti için kullanacağız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diyoruz. Evet, gerçekten beyefendi kişiliğiyle Nevşehir'de vatandaşların kalbinde taht kurmuş bir isim. Aynı zamanda çok kıymetli bir beyin cerrahı Mehmet Savran yayın konuğumuz oldu. Nevşehir Belediye Başkanı adayı diyelim. Başarılar dileyip kendisine sözü İstanbul'a sizlere bırakalım.